Dur, bekle. Paraşütümüzün ismini alalım.
Paraşütümüzün ismi Kara Şimşek.
Kara Şimşek, başarılar. Bekle hocam. Mete Hanım'mış. Gönder hocam. Havaya doğru at. Vay! Harika gidiyor arkadaşlar. Bu nedir ya? Hocam bu oldu. Yumurtanın kırılmasına imkan yok. Tebrikler. Tebrikler hocam.
Metan.
Mete Hira, paraşütümüzün ismi ne?
Harry Potter.
Harry Potter. Vay, hadi bakalım. Hira mı atıyor? Hira hazır mısın? <laughs>
Asım.
Gönder Hira. Hira'nın geliyor, evet.
Haydi Hira.
Bırak gitsin Hira. Vay, çok iyi gitti. Harika gidiyor. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Kırıldı mı kırılmadı mı söyle.
Hocam.
He?
Kırılmadı.
Kırılmadı mı?
Evet.
Kırılmamış. Paraşütümüzün ismi?
Deoksiribonükleik asit.
Deoksiribo, D N A. Hadi bakalım, güzel. Bekleyin. Gönder gelsin. Evet, çok hızlı düştü.
Oo, hocam çalılığa düştü.
Şa- şansa çalılığa düştü. Hayır, şanstır ya. Kırılmam. He? Kırılmamış. Doğru. Doğru. Şimdi Adil, paraşütün ismi ne paraşütünün?
Kara kurt.
Karakurt. Tamam, inşallah yaparız. İçine yumurta koyup atacağız. Tamam. Bekle Adil. Oğlum bekle. Tamam, attı. Çok güzel. Hemen gidip bakıyoruz yumurtaya ne oldu. Koş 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 koş. Yumurta peşinde koşuyoruz. Evet, yumurtaya bakalım. Heh?
Kırılmamış hocam.
Yumurtaya bakalım arkadaşlar. Kırık mı iyice bakalım. Çünkü burada turnuva var. Yumurta kırık mı değil mi? Hadi. Kırılmış mı? Yumurta sağlam.
Hocam.
Neymiş paraşütün ismi?
Hocam.
Afacan. Hadi başarılar. Selim bıraktı. Vay, çok güzel gidiyor arkadaşlar. Çok güzel. Bakacağız şimdi yumurtaya.
Kırılmadı.
Kırılmadı hocam. Hocam kırılmadı. Gençler onu içeri koyun.
Kırıldı mı?
Şimdi paraşütümüzü yaptık. İsmini öğrenebilir miyim?
Güneş.
Güneş. Hadi başarılar.
Bak benimki de.
Ayşe hazır mısın? Bekle.
Sen, sen paraşütünü göremezsin ki orada.
Ayşe yolla. Ayşe çok hızlı düştü. Bakalım yumurtaya ne oldu? Koş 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 koş. Tele düştüğü için kırılmamış değil mi? Bakayım.
Evet.
Bakayım, garanti. Kırılmamış oldu, tebrikler.
Benimki.
Pa Paraşütün ismini söyle bakalım Aras.
Benimki McQueen.
McQueen. Hadi bakalım, başarılı olsun şimdi. Şimşek McQueen. Hadi bakalım. Aras bekle.
Seninki taraf.
Aras yolla.
Aras. Çok sert düştü. Bakalım kırıldı mı yumurta, inceleyeceğiz.
Kırılmadı.
Dur getir. Dur çekin, ben görmem lazım.
Kırılmamış yere düşmüş.
Yumurta kırılmamış. Tebrikler. Helal olsun. Umut, paraşütünün ismini söyler misin?
Karakoçan.
Karakoçan. Hadi inşallah başarılı olursun. Umut. Umut. Dur, gönder evet. Umut'un çok hızlı gitti. Arkadaşlar ağacın üstüne gitti artık. O artık oranın. Ona da artık yumurta kendiliğinden yetişsin. Evet. Şurada görüyoruz, kendiliğinden yetişir artık. <laughs>
Evet.
Asım paraşütün güzel. İsmi?
Kanuni.
Hadi Kanuni. Gö- görüşürüz bakalım. Asım bekle, evet.
Hayatım bir kırılır ya.
Asım dur. Yolla. Asım ayarladı kendini, bırakacak, bıraktı. Oo, balkona takıldı, yine de gidiyor. Çok güzel gidiyor. Harika gitti. Acaba kırıldı mı? Kırılmadı, süper. Kırılmamış. Arkadaşlar beraber atacaksınız değil mi?
Evet.
Ee, paraşütünüzün ismi ne?
Turuncu şimşek.
Turuncu Şimşek. Hadi inşallah başarılı olursunuz. Bekle. Evet, bırakabilirsin. Evet. Balkona düştü. Ah be. Dez hocamı balkona düştü. Melike, paraşütünün ismi ne?
Lemon.
Ne?
Lemon.
Lemon. Vay, hadi bakalım. İnşallah başarılı olursun.
Ami ama ben düşürmüyorum.
Amin. <laughs> Olursun olursun. Bekle. Evet, gönderebiliriz. Vay, bayağı gitti o ya. Bekleyin, gidiyoruz yanına, bekle. Koş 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 koş. Kırıldı mı acaba? Bakacağız şimdi. Dur bekle. Sen paraşütü tut. Yumurta. Kırıldığı için başarısız oldu maalesef. Yumurtamız kırıldı.
Adım Opter.
Adı?
Adım Opter.
<laughs> Çok güzel. Sen ne isim verdin Çınar paraşütüne?
Hocam isim vermedim.
Ver ya bir tane. Bir gezegen ismi ver.
Irmak ver hocam.
Hocam Jüpiter.
Jüpiter. Tamam. Hocam yolla. Hasan, yumurta düştü maalesef. <laughs> Dur bekle. Bekle. At. Çınar. Çınar, yumurta kırılmadı ama apartmana yakalandın. <laughs>